Tarık duydun mu? Eski köyümüzle yeni köyümüzü birleştirmişler. Hadi gel gidelim. Anılarımızı yad edelim. Sen şaka mı yapıyorsun? Beni mi kandırıyorsun? Tarık yemin ederim. Baksana oğlum, eski köy yazıyor. Oha, gerçekmiş. Ama görmeden inanmam. Gerçekten eski köyümüz mü acaba? Evet Tarık, eski köyümüz. Oğlum ne günlerimiz geçmişti aga be. Duygulandım yemin ederim. Evet ya, bundan 5-6 yıl önce orada video çekiyorduk. Hadi gidelim arkadaşlar. Hı? Etrafını kapatmışlar.
Hey, bir saniye durun bakalım. Ne oluyor burada?
Biz eski köyümüze ziyaret gerçekleştirmek istiyoruz. Anılarımızı yad edeceğiz. Evet, girmek istiyoruz.
Hayır, eski köyünüze giriş yapamazsınız. Siz köyden yasaklısınız.
Ya nasıl yasaklı olabiliriz ya? Orası bizim eski köyümüz abicim. Çocukluğumuz geçti bizim bu köyde. Nasıl giremiyoruz?
Köy artık size ait değil. Kral Mahmut'a ait.
Kral Mahmut mu? Kral Mahmut da kim?
Kral Mahmut'u nasıl tanımazsınız? Kral Mahmut bizim kralımız. Köyü o satın aldı ve köyde artık o yaşıyor.
Oğlum ne diyor bunlar? Dalga mı geçiyorlar? Ha, kimse bizim eski köyümüzü satın alamaz. Krallık taslayamaz, tamam mı? Anılarımızı iade edeceğiz bizim orada. Anılarımız geçti. Gireceğim ben köyüme.
Buraya gelin, işinizi bitireceğiz. Buraya gelin.
Kanka koş koş. Kaçıyorum kanka, kaçıyorum. Ha, ateş ediyorlar. Oğlum bunlar bizim köyümüzden bizi nasıl yasaklayabilir? Harbiden utanmaz herifler. Bir de sizi yasakladık diyor. Ne yazıyor orada? Mahmut'un köyü mü? Kim bu Mahmut oğlum? Hayırdır? Kimse bizim eski köyümüze iş koyamaz oğlum. Bak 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 bak, bir de kapıyı kapatmışlar. Şimdi onlarla konuşacağım Tarık, sen rahat ol. Tamam kanka, ben biraz korkuyorum, gerideyim. Ne korkuyorsun oğlum? Bu tarz konularda böyle artist olacaksın. Kabadayı olacaksın. Hey! Ne arıyorsunuz oğlum siz burada? Hey!
Asıl sen ne arıyorsun oğlum burada? Ferited bozuntusu. Senin artık burada devrin kalmadı. Evet, bu köyün yeni sahipleri biziz.
Yeni sahipleri sizsiniz demek ki. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz oğlum? Bu köyün sahibi bendim bir zamanlar. O yüzden kimse benim emanetimi benden alamaz. Hayırdır size? Kanka boş ver bak, vallahi gidelim, etliye sütlüye karışmayalım. Bak şimdi ben korkmaya başladım. Bak vallahi bak kıpkırmızı oldum bak he. Korkmayacaksın Tarık. Dik duracaksın oğlum, dik dur. Oo, babama battı. Dik bir duruşun olacak Tarık. Mesela benim gibi. Şimdi açın kapıyı ve bu köyün anahtarlarını bana teslim edin. Yoksa hepinizin de işini bitiririm he.
He, sen çok kaşınıyorsun. Al bakalım silahımın tadına bakacaksın şimdi.
Aa, ateş ediyorlar. Aa! Oğlum dedim
Ne ateş edin işini bitirin şunun.
Aa, 3 kalbim kaldı. Aa, özür dilerim, özür dilerim.
Uzak durun buradan. İşinizi bitiririz.
Kanka vallahi boş ver eski köy falan. Bırak onların olsun. Bizim yeni köyümüz daha güzel. Ya tamam Tarık, yeni köyümüz daha güzel olabilir ama eski köyümüzde anılarımız vardı oğlum. Kaç yıl geçirdik biz burada. Baksana bu Mahmut Kral her kimse senin eski evini ele geçirmiş. Benden o kadar nefret ediyorlar ki ailemle eski yaşadığım evi yakmışlar. Kanka bak gerçekten kabadayılığa gerek yok. Hadi gidelim bak, boş ver kanka, bak bak silahları var oğlum. Tarık, kazman ve küreğin var mı? Duvarı kırıp içeri gireceğiz ve o Kral Mahmut'un işini bitireceğiz. Eski köyümüzü, eski krallığımızı onlardan geri almalıyız Tarık. Hatıramızı onlara bırakmamalıyız. Var kardeşim, al bakalım. Ver Tarık ver. Abi direkt duvardan kırıp gireceğiz Tarık. Biz ne düşünüyoruz ki oğlum, baksana. Duvarları zaten taş bloklarla kaplamışlar. Katman kayasıyla kaplamamışlar sonuçta. Girişimiz çok kolay olacak. Öyle mi diyorsun ama ya yakalarlarsa bizi köyde? Yakalamazlar Tarık, merak etme oğlum ya. Ben köydeki bütün saklanma noktalarını biliyorum oğlum. Ben bu köyü avucumun içi gibi biliyorum. Sen rahat ol oğlum. Ben bu köyde yıllarca yaşadım. Sen ne yaşadın sonuçta? Harbiden oğlum, bizim köyümüzde bize ahkam kesiyorlar. Adamlara bak. Heh, böyle akıllı ol oğlum işte. Hakkımızı savunacağız. Eski köyümüzü onlardan geri alacağız. Hemen şöyle kıralım. Bu ne arkadaşlar, köye giremiyoruz. Kırsana oğlum duvarı. Kırılması lazım şimdiye kadar. Kırılmıyor Tarık. Olmuyor. Oğlum bu duvar güçlendirilmiş bloklarla kaplı. Güçlendirilmiş taş bloğu bu sanırım. Sen de denesene bir. Tamam deneyeyim. Oğlum bence sen beceremiyorsun. Beceriksiz seni. Tarık alakası yok. Kırılmıyor oğlum. Harbiden kırılmıyor. Katman kayası gibi. Oğlum nasıl gireceğiz? Dur bakayım aşağıdan kırmayı deneyelim arkadaşlar. Aşağısını ama bu güçlendirilmiş taş bloğuyla kaplamışlar. Tarık bütün suru böyle kaplamışlar. Nasıl gireceğiz oğlum biz? Eyvah, üstünden girelim o zaman. Üstünden gireceğiz evet. Ama girsek de silahımız yok. Tarık silahımız olmasın oğlum. Ben silah odası biliyorum gizli. Eski köyümüzde gizli bir silah odası vardı. Orayı keşfetmemişlerdir bence. Oo evet, ben de hatırlıyorum. Gizli geçit. Diyorum ya oğlum sana, ben avucumun içi gibi biliyorum bu köyü. Hadi gel sen de kum kır şimdi ve sen de kum koyarak böyle surları tırmanalım, tamam mı? Tamam kardeşim. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Oğlum şuna baksanıza. Böyle dikenli tellerle kaplamışlar. Akıllı zannediyorlar. Aa! Oğlum dikkat et dikenli tellere. Şapşal mısın? Tarık ne bileyim bir anda zıpladım. Şöyle şunları aşalım. Baksana oğlum eski köyümüz be. Aga be. Şurada ne zamanlarımız geçti. Oo, sen de beni yakıyorlar. Evet bizim ev yanıyor. Hastane. Sonra arkadaşlar kıyafetçi diye hatırlıyorum. Tarık senin ev gitmiş oğlum. Benim ev yanıyor ama adam senin eski eve konmuş. Harbiden şimdi daha da sinirlendim ben görünce.
Ahlaksızlara bak sen. Onlara şimdi gününü göstereceğim. Gelin bakalım buraya. Oğlum dur, sakin ol Tarık. Tamam, sinirlerine hakim ol. Hey Tulan, gelin buraya. Hey Tarık, ne yapıyorsun? Beraber inseydik aşağı. Arkadaşlar Tarık gaza geldi. O silah odası dağların arasındaydı. Dur şimdi silah almaya gidiyorum. Tarık aşağı bir su falan koy. Bana su getir kanka, ben de aşağıya atlayayım. Bir kalbim kaldı. Bana yemek de getir. Yemeğimiz de bitti. Dur ben getireceğim şimdi. Tamam Tarık, bekliyorum. Tarık gibi aşağı atlayamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir kalbim var. Direkt ölürüm. Tarık'ta tam bir deli cesareti var ya. Bu çocuk <laughs> yemin ediyorum arkadaşlar bipolar ya. Az önce korkuyordu, şimdi bir anda cesaretlendi. Evet, silah odası buradaydı. Şimdi silah odasına gideceğim. Erzak alacağım. Ferite'de yemek getireceğim, su getireceğim. Hı, burada bir şey var. Basınç plakası. Ne alaka? Aa, alarm çaldı. Aa, askerler geldi.
Buraya gel, işini bitireceğim.
Aa!
Kaçak var, etrafı arayın.
Oğlum ne oluyor? Alarm sesi geliyor. Olamaz. Nereden? Aa! Lan oğlum. Aa! Olamaz.
Tamamdır, tehlikeyi bitirdik.
İşte çocuklar.
Ne oluyor ulan burada? Sesler de ne böyle? Efendim, iki tane Ferited ve Tarık köyümüze girmeye çalıştı. Onların işini bitirdik. Ferited mi Tarık mı? Ne ulan? Onların asla buraya girmesine izin vermeyin. Onlar yasaklandı. Evet efendim, gördüğümüz yerde indirdik zaten. Merak etmeyin, çalışıyoruz. Aferin ulan size. Aferin size, tebrik ediyorum. Eğer onlardan bir tanesini bile bu köye girdiğini görürsem hepinizi öldürürüm. Anlaşıldı mı?
Merak etmeyin efendim. Elimizden gelen en iyisini yapacağız.
Aferin size, güveniyorum. Akıllı olun oğlum. <laughs>
Tarık neyle uğraşıyorsun Allah aşkına, hadi gel. Köylü kılığına gireceğiz. Kanka ben trambolinle gireceğim. Ya oğlum saçmalama. Dikenli tellere asılı kalırsın sonra. Oradan sonra nasıl ineceksin? Bak şimdi nasıl ineceğim görürsün. Ben çok akıllıyım. 500 zeka. Aa! Aa, yardım edin. Aa! Ben dedim ama kardeşim, ben dedim oğlum. Aa, babam acıyor. Aa, tişörtüm yırtıldı. Yine oğlum aşağı aşağı gel, aşağı gel. Tutacağım ben seni. Oo! Al işte. Oo, çok kötüyüm. Hadi kalk ayağa, kalk. İyisin iyisin hadi. Hadi oğlum. Köylü kılığına gir hadi benim gibi. Köylü kılığına gireceğiz köye. Aa, öyle mi diyorsun? Evet, o silah odasına da böyle gireceğiz. Hadi gir kılığa. Ben bir köylüyüm. Buğdayı çok severim. Nişanlım Ayşe'yi de çok seviyorum. Oğlum nişanlın Ayşe mi? Sen Ayşe'yle nişanlı değilsin ki. Nişanlım oğlum o benim. <laughs> Ya Tarık saçmalama Allah aşkına ya. Allah Allah. Dur bakayım, ben de köylü ses çıkartmayı deneyeceğim. Hua hua. Tarık iyi çıkartıyor mu? Bana bak bir de. Hu, Tarık bu köylü sesi değil de daha çok böyle şempanze sesine benziyor.
Seni döverim ben ahlaksız herif, lafını topla. <laughs> Ağzını topla, şempanze mi? Vallahi döverim seni.
Ama Tarık öyle hua hua değil yani. Hua hua diye köylü sesi çıkartırırsan anırıyorsun kardeşim eşek gibi.
Bak ağzını topla.
<laughs> Tamam kanka topladım. Hadi kanka rollen hadi, tiyatro yeteneklerini göster bize.
Tamamdır göstereceğim. Benim babam ünlü tiyatrocuydu, çok ünlü. 48 sene tiyatroculuk yaptı, üniversitesini bitirdi.
Senin de baban bir pilot oluyor, bir araba yarışçısı oluyor, bir tiyatrocu oluyor. Senin de baban da ne? Çok çok çeşitli bir adammış. Çok ne kadar da multitasking bir adammış ya.
Evet benim babam öyledir, tanımamışsın sen.
Maşallah adamın ne kadar ömrü varsa bütün üniversiteleri bitirmiş. Neyse <clears throat> biz bu köye girmek istiyoruz. Hua, hua.
Evet oh, köye gireceğiz.
Hoş geldiniz köylüler. Parolayı söyleyin.
Parolayı mı söyleyelim? Mahmut kardeşim parola neydi ya?
Ha, parola 1 2 3 1 2 3'tü ya.
Yanlış. 1 2 3 1 2 3 değil. Parolayı doğru söylemeden giremezsiniz. Evet, gizli şifreyi bilen köye giriş yapar. Siz vatandaş değilsiniz.
Tamam ben şifreyi biliyorum. Şifre benim adım Mahmut 1 2 3.
Benim şifrem de benim adım Mehmet 3 4 5 6 ya da 1 2 3 1 2 3 ya da 1 2 3 4 5 ya da 1 2 3 4 5 6 ya da 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
Oğlum siz dalga geçmeye mi geldiniz lan?
Tarık! <laughs> Lan vurmayın! Aha vurmayın!
Eyvah kaç kaç, canım azaldı.
Kaç oğlum kaç. Olamaz. Şifre varmış. Dur şu köprü altına gel Tarık. Köprü altına gel. Oğlum bunlar bizi öldürecekti.
Al işte gizli şifre varmış. Nereden bilelim, adamlar akıllı çıktı.
Ya Tarık sen niye Mahmut diyorsun? Niye Mahmut diyorsun?
Ulan şapşal herif, sen dedin bana Mahmut diye. Öldürtme şimdi.
Aa, doğru diyorsun, özür dilerim. Mahmut şimdi kralın adı ya. Dalga geçiyoruz zannettiler. Benim adım Mahmut falan.
Al işte ya, ben Mahmut demeyeceğim ki. Adım tabii ki de Ahmet Mehmet falan diyecektim. Mahmut nereden çıktı?
Pekala Tarık, tamam benim hatam. Tamam benim hatam. Belki de senin ismini kralın ismiyle aynı isim yapmamalıydık.
Tabii ki de yani. Dalga geçiyoruz zannettiler.
O zaman nasıl gireceğiz oğlum şimdi biz bu köye ya? Fikir türetmemiz lazım. Eski köyümüzü onların elinden kurtarmalıyız.
Harbiden ben de özledim anılarımızı. Hatta köye girersek evimi düzelteceğim.
Senin evin oğlum yine düzelir. Benim evimin haline bak Allah aşkına ya. Ne hale getirmişler evimi. Allah'tan şans ağacına bir şey olmamış.
Ay dur şu köylü kıyafetini bir çıkartayım ya. Ahır kokuyor.
<laughs> Niye öyle diyorsun oğlum? Neyse dur ben de çıkartayım, eski halime döneyim. Bence Tarık sana bir şey diyeyim mi? Aklıma harika fikir geldi. Görünmez olarak gireceğiz köye. Görünmez olacağız ve o Mahmut mudur, kral mıdır, neyin nesidir? Yani bizim köyümüzde neyin krallığını yapıyorsa onun evine sızıp onun işini bitireceğiz. Köyümüze geri kavuşacağız.
Ben sana daha güzel bir taktik vereyim mi kanka, garanti.
Kesin garanti mi?
Evet kesin %100, %99.99 garanti.
Garanti bir şekilde bu köyü alacağız geri diyorsun.
Aynen öyle.
Ver bakayım Tarık taktiği.
Silahları, zırhları kuşanacağız. Sonra hurra saldıracağız.
Aynen Tarık. İkimiz onlarca askere karşı savaşacağız he. İkimiz yani iki kişi buradaki bütün askerlerle savaşacağız he. <laughs> Kafayı mı yedin oğlum sen? Bu gerçek dışı.
Evet yedim, bak kafamı yiyeceğim şimdi.
Tarık ne yapıyorsun?
Şimdi kafamı yiyeceğim. Var mı bir itirazın?
Yeme oğlum, tamam. Tamam yeme, saçmalama, şu kafanı yerine koy. Kanka kafanı yersen kafasız olursun. Zaten kafan beynin yok. Daha da beyinsiz olursun.
Bak sen döverim he. Allah Allah.
Tarık koy şu kafanı yerine bak. Allah Allah, delirtme beni, yeme kafanı oğlum. Kafa yenmez. Git normal yemek ye. Kafa yenir mi hiç ya?
Kafayı yedim mi diye sorma o zaman. Yerim işte böyle.
Tamam Tarık, ikna oldum bak. Vallahi ikna oldum. Sakın öyle deli deli şeyler yapma. Deli misin oğlum sen ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar Tarık'ın psikolojik sorunları var.
Neyse hadi gel zırhlarımızı silahlarımızı kuşanalım. Savaş başlıyor.
Tarık yoldan gidemeyiz yalnız. Benim bir kalbim var kanka bak. Vallahi bir vursalar indirirler beni.
İyi gideriz, sen merak etme.
Hayır Tarık saçmalama oğlum, deli misin sen ya? Allah Allah. Orada bizim şu an pusuda bekliyorlardır.
Nasıl geçeceğiz?
Yüzerek geçeceğiz kanka, yapacak bir şey yok.
Oğlum köpek balıkları vardır.
Ya ne yapalım oğlum? Allah Allah. Varsa var artık, yapacak bir şey yok. Bak bence yok Tarık. Bak tertemiz, gördün mü?
İyi hadi inşallah, sana güveniyorum.
Şöyle nefes alacaksın. <gasps> Sonra geri yüzeceksin. Hadi bakalım arkadaşlar, böyle geçeceğiz. Askerlere gözükmememiz lazım.
Aa, Bloop geldi.
Aa, olamaz Tarık, hızlıyız.
Aa, ben sana dedim ama olamaz, yiyecek beni.
Tarık yüz yüz oğlum yüz. Yemesin. Olamaz, geliyor. Tarık çabuk karaya çık, çabuk karaya çık.
Aa, yiyecek beni.
Tarık merak etme, yetiştik karaya, yetiştik. Hadi bakalım. Kurtulduk sonunda. Gelsene Tarık.
Geliyorum kanka.
Oğlum ucuz yırttık he.
Sorma oğlum, altıma yapacaktım.
Oo, Bloop'a bak, bir anda karanlığın içinden geldi.
Biz daha Bloop'tan korkuyoruz. Onlarla nasıl savaşacağız bilmiyorum.
<laughs> Harbiden de Tarık ya. Resmen 2 vs 100 yapacağız. Tarık yapmasak mı? Görünmez mi olsak onun yerine?
Hayır, görünmez olmayacağız. Hurra.
En azından görünmez olup oradaki yani eski köyümüzdeki silah odasına gider.
Hayır gerek yok. Takip et beni, hadi gel.
Pekala Tarık, pekala, sen vallahi deli yüreksin ya. <laughs>
Neredeydi benim zırhlarım? Dur bakayım ha. Tamam şurada. Al bakalım, sana da vereceğim.
Tarık gerçekten silahlarını ve zırhlarını burada mı saklıyorsun?
Aynen öyle, al bakalım.
Bayağı güvenli bir yermiş Tarık. Yani gerçekten bu kıyafet dolabında zırh saklıyorsun.
Al al şunu, çok konuşma. Savaşa gidiyoruz. Eski köyümüzü kurtaracağız. Evlerimizi geri yapacağız.
Tarık yemek var mı?
Aa pardon unutmuşum. Al altın elma. Ye de kendine Kendine gel.
Oh sağ olasın Tarık, teşekkür ederim. Oh be. Şöyle arkadaşlar canımızı dolduralım. Bu ne ya? 2 saattir bir kalpleyim ya. Blup tehlikesini atlattım. Bir sürü tehlike atlattım bu kalple. Oh be, canım doldu. Silahlar nerede? Ne yapacağız? Yumruk mu atarak döveceğiz oğlum onları? Nasıl savaşacağız onlarla?
Dur bakayım, o da tuvaletteydi.
Ne? Silahların tuvalette mi?
Evet, şunun içindeydi. Dur bakalım. Şöyle biraz derinlere saklanalım.
Ay Tarık saçmalama Allah aşkına. Silahın ne işi var orada?
Al bakalım kardeşim, biraz sulu sulu ama şey olmaz değil mi? Bir şey o, iğrenmezsin.
Iy, Tarık tuvaletin içine silah mı saklanır be? Iy, çok iğrençsin.
Yapacak bir şey yok. Gizli bir yer bulamadım. En gizli yer orasıydı.
Tuvaletin içine silahlarını saklıyor. Tarık çok iğrenç bir adamsın ya. Neyse yürü gel hadi. Savaşa mı gidiyoruz? Neye gidiyoruz belli değil ya.
Dur bakalım, bir de salam ekmek alacağım. Beni bekle. Salam ekmeksiz yapamam.
Of, Tarık'ın arkadaşlar bir numaralı besini salam ekmek. Sadece salam ekmek yiyor. Beyni salam ekmek oldu artık bu çocuğun. Salam ekmeksiz çalışmıyor bunun beyni.
<laughs> Çok lezzetli. Sana da tavsiye ederim.
Yok Tarık, teşekkür ederim. Ben vejeteryenim. Meyve tabağımla mutluyum. Tarık biraz da insan gibi yesen. Yani nesin sen kardeşim? Orangutan mısın ya?
Bak seni döverim he.
<laughs> Tamam Tarık, tamam vurma. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim artık köyümüzü kurtaralım be.
Evet, buraya bakın. Siz kabadayı görmemişsiniz he koçum.
Hey, ne arıyorsunuz burada? Gidin dedim size. Bakın öldürürüm artık size.
Hadi hadi yapsana hadi.
Silahınız vardı, adam mı oldunuz ya? Adam.
İşte bu Tarık. Planımız sanırım işliyor.
Dedim ben sana oğlum. Hurra taktiği, ne görünmez olmaz. Ne gerek var görünmez olmaya. Ha girdik işte.
Harbiden oğlum ya. Silahlarımızla girdik. Vay be aga be. Burada ne günlerimiz geçti arkadaşlar ya. Yeniler bu ne diyor? Eskilerin gözü yaşlı. Ateş et Tarık.
Doktor kapıda kim var? Şu an kutuplardayım. Bulutlardayım.
Tarık ne diyorsun ya? Deli deli konuşma.
Şarkı sözü.
Tarık vur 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 oğlum vur vur. Aa, ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Tarık vur vur vur. Olamaz. Aa, vur. İleride de var, ileride de var, ileride de var. İleride de bayağı var kanka. Oğlum bunlar bütün sokakları ele geçirmiş.
Harbiden oğlum seninle bile ele geçirmiş.
Aa öleceğim. Öleceğim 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 öleceğim. Tarık yardım et. O yaya geçidini kullanıyor keriz. <laughs> Bizden habersiz arkadaşlar. Bazıları gerçekten keriz bu arada Tarık. Baksana. <laughs> Arkalarına bile bakmıyorlar oğlum. Bunlar dünyadan bir haber. Oğlum öldürecek beni, öldürecek. Oo, hemen altınımı yiyeceğim.
Aman dikkat edin.
Tamam dikkat ediyorum Tarık, merak etme. Al bakalım işte bu. Al işte bu. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Şunların hepsini bir temizlememiz lazım. Oğlum mermim bitti, olamaz. Şu mezarlığın orada da var. Al bakalım. Allah. Al, al bakalım. İşte bu Ferited ailesi ölmez. Vay be, burayı hatırlıyor musun Tarık?
Evet hatırlamaz oğlum, mezarlık.
Evet Tarık ya. Ne günlerimiz geçti kanka. Al bakalım işte bu. Sen de al bakalım şöyle. Sen de al bakalım. Oğlum bunlar keriz gerçekten Tarık ya. <laughs> Baksana görmüyorlar bizi bak.
Harbiden oğlum bunlar yarım akıllı. Bak bir tanesi kıyafetçi de. Adam kıyafet alışverişi yapıyordu oğlum. Tarık ne yapıyorsun sen de, deli deli hareketler yapma ya. Vay be, evimiz ne halde arkadaşlar. Köyü neredeyse temizledik artık, bu kral bozuntusu kaldı. Bak benim evimi ne hale getirmiş. Evet Tarık, şimdi onun işini bitireceğiz. En büyük Galatasaray. Aa, Allah uzak varmış. Olamaz. Aa, ne yapacağız biz, nasıl çıkacağız buradan? Tarık kazman var mı? Hayır yok. Tarık saçmalama, nasıl kazman olmaz? Aa, kurtarın bizi. Sahte blok koymuşlar.
Tuzağıma düştünüz. Şimdi bu gaz bombasıyla sizi uyutacağım. Alın bakalım.
<laughs> Ne oluyor bana? Ferited uyan, eşyalarımız gitmiş. Ne? Nasıl eşyalarımız gitmiş? Olamaz. Hayır. Ne arıyoruz biz burada? Buradan çıkmamız lazım. Kanka tavanı kır çıkalım tahtadan. Evet tahtadan dur. Hemen kıracağım Tarık. Bekle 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 bekle. Hadi. Hı? Kırılmıyor. Kırılmıyor. İnanamıyorum. Kırılmaz tahta koymuşlar. Nasıl kaçacağız buradan? Tarık Tonga'ya düştük. Bir yandık oğlum biz. Ayşe, Ayşe sen ne arıyorsun burada? Oha. Harbiden Ayşe kızım sen ne yapıyorsun?
Beni kaçırdı.
Kim seni kaçırdı?
İsmini söyleyemiyorum işte, Mahmut.
Nasıl kaçırabilir benim nişanlımı? Mahmut'un şimdi işini bitireceğim, sen merak etme aşkım. Ayşe bizi buradan çıkarman lazım ama. Bizi buradan çıkarmalısın.
Sessiz konuşun, nasıl yapacağım bunu?
Lan kapı açılmıyor mu? Olamaz. Açılmıyor. Anahtar gerekiyor Ayşe. Anahtarı var bu kapının. Ayşe aşkım seni çok seviyorum. Lütfen benimle... Kafam çarptı. Benimle evlenir misin? Tarık vallahi var ya tokadı şimdi bir koyacağım. Vurma. Vurma dedim sana. Allah Allah. Deli misin nesin ya? Bizim burada derdimiz ne? Senin derdin ne? Ya nişanlım o benim ya. O benim kız arkadaşım değil mi Ayşe?
Kapa çeneni Tarık, ben senin nişanlın ya da kız arkadaşın değilim.
Nasıl olabilir? Tarık Allah aşkına yürü git ya. Git şu tuvaletin oraya git. Git tuvaletin orada ağla ya. <laughs> Ayşe bir şekilde anahtarı bulmalısın. Bizi buradan çıkarmalısın. Eğer buradan çıkarırsan bizi, biz de silahlarımızı kuşanırız. Silah odası var şu dağın etrafında. O silah odasından silahlarımızı alırsak o Mehmet'in, pardon Mahmut'un işini bitiririz.
Anahtarı nereden bulacağım? Nasıl yapacağım bunu? Ben korkuyorum.
Etrafa bakmalısın.
<laughs> Ne konuşuyorsunuz siz orada ha? Ne oluyor? Bir şey konuşmuyoruz. Yukarıdan seslerinizi duydum. Ben konuşmuyordum. Onlar kendi aralarında konuşuyordu. Eğer onlarla konuştuğunu görürsem sonuçları kötü olur Ayşe'ciğim. Tamam konuşmayacağım. Tamam, söz veriyorum. Lan oğlum siz de akıllı olun he. Akıllı olun, tamam mı?
Abi tamam, akıllıyız canım. Ben çok akıllıyım.
Zaten şu anda son zamanlarınızı yaşıyorsunuz. Az sonra sizi lava boğacağım ve işinizi bitireceğim. <laughs>
Ne? Lava mı boğacaksın?
Son zamanlarınızı keyifle çıkarın. <laughs> Geleceğim. Az sonra buradayım. <laughs>
Hayır, olamaz. Buradan çıkmamız lazım Tarık. Öyle mi? Olamaz. Lavla boğacakmış bizi. Olamaz. Ayşe bize yardım etmelisin. Ne olursun.
Hayır, korkuyorum. Bunu yapmak istemiyorum. Tamam mı?
Ayşe, Ayşe aşkım. Bak ben varım o kadar, beni sevmiyor musun? Ayşe bak, bizi buradan kurtarmazsan bu Mahmut mudur nedir? Bizi lavın içinde boğacak. Bak yapma ne olursun. Bir şeyler yap. Anahtarını bul buranın.
Bunu yaparsam Mahmut bana zarar verir.
Ya vermez, sen merak etme. Bak bizim silah odamız var şu dağın üstünde. Oraya gideceğiz ve silahlarımızı alacağız. Sonra onun işini bitireceğiz. Bizi buradan çıkar. Ayşe eğer beni buradan çıkarırsan sana çiçek alacağım. Tarık bir sus be.
Ne yapmam gerekiyor söyleyin o zaman.
Etrafa bak, etrafa bak. Anahtarı bulmaya çalış. Buranın anahtarını bulmaya çalış.
Pekala, tamam bakacağım.
Merak etme Ayşe, bir şey olmaz, tamam mı? O Mahmut sana bir şey yapamaz. Etrafı kontrol et. Evet Ayşe lütfen. Tamam Tarık, sessiz ol, sesimizi duyuyor.
Nerede olabilir acaba? Nerede olabilir? Şöyle bakıyorum. Hala bulamadım ya. Aha, burada bir anahtar var.
Oo, sen şaka mı yapıyorsun? Tamam Ayşe, deneyelim o anahtarı. Getir hemen deneyelim.
Hemen deniyorum bir saniye. Aha, açıldı.
Aa, teşekkür ederiz Ayşe. Çok teşekkür ederiz. Ayşe sana duygularımı açmak istedim. Benimle evlenir misin lütfen?
Ya git Allah aşkına, istemiyorum seni.
<laughs> Neden ben yakışıklı değil miyim?
Ay Ferited çabuk hadi silahlarını al gel çabuk.
Tamam Ayşe, tamam, İlk önce evden çıkmam lazım. Dur bakayım. Şura kırılıyor mu arkadaşlar? Şurayı kırmayı deneyeceğim. Hadi tamam, kırılıyor. Tamam. Hemen eğileceğim arkadaşlar ve buradan çıkışımı sağlayacağım. Şu diken tellere batmayalım. Aa, olamaz. Aa, öleceğim, öleceğim. Uf, ucuz yırttım. Hemen silah odasına gidiyorum arkadaşlar. Silah odasına gidelim. O işte burası. Tam da Tarık'ın evinin yanındaydı. Çok yakın bir yer. Baksanıza köyde hiçbir asker kalmamış zaten.
Beni kandırdın Ayşe. Bunu yapmaman gerekiyordu.
Ben özür dilerim.
Hayır, lütfen nişanlıma zarar verme.
Kapa lan çeneni, o benim nişanlım.
Aa, nasıl olabilir?
Lütfen Mahmut, pişmanım tamam mı? Onları kurtardığım için çok pişmanım. Allah benim belamı vermesin.
Son sözlerini söyle Ayşe. Her şey buraya kadardı. Beni kandırdın. Onları bir daha hapishaneden çıkarmışsın.
Hayır, lütfen yapma. Lütfen yapma.
Oğlum bunlar nasıl silahlar? Baksanıza çok eskimişler, paslanmışlar. Umarım çalışır. Yıllardır tabii burada dura dura pas tutmuş silahlar. Gel bakalım Mahmut buraya, gel bakalım. İlk önce kapıdakilere indireceğim. Alın size.
Saldırın.
Al bakalım. Köylüden şalter çıktı. Şalterle kapıyı açıyorum.
Ha, o ses de ne?
Gel buraya, onlara dokunamazsın.
Aa, buraya gel.
Al sana. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Kanka düzgün nişan.
Aa, hayır. Aa.
Onun işini bitirdim. Of Ayşe ya, senin benimle evleneceğin yok vallahi ya. Küstüm seninle, konuşma, ben o kadar çiçek alıyorum.
Hayatımı kurtardınız. Çok teşekkür ederim. O Mahmut beni kaçırmıştı.
Hayırdır ona? Bak ne oldu şimdi? Mahmut'tan eser kalmadı. Köyümüzü geri kurtardık. İşte bu. Hemen sınırlı yaratıcılık modu çembere yapıyorum. Tamam Tarık, öyle koy. Sonra buraya koy. Tamamdır. Hemen sınırlı yaratıcılık moduna geçelim. Evet, sınırlı yaratıcılık modundayız arkadaşlar. Şimdi eski evimizi tamamlayacağız. Hadi bakalım, sonra benim evi yapalım. Tamam Tarık, sonra senin evi yapacağız. Şöyle extinguish komutu yazalım. Tamamdır arkadaşlar. Evimizdeki yangını söndürdük. Hatırlıyorsunuz ki bu bizim eski evimiz arkadaşlar ve şurada mutfağımız vardı. Şurası mutfaktı. Şurada televizyon vardı. Şurada merdiven vardı. Şurada da bizim odamız vardı. Evet, vay be arkadaşlar, çok iyi hatırlıyorum. Siz de iyi hatırlıyor musunuz? Bir deneyin bakalım. En büyük Galatasaray. Bence Fenerbahçe Tarık ya. Hayır, bence Galatasaray. Arkadaşlar sizce en büyük hangisi? Yorumlarda siz de tuttuğunuz takımı yazın arkadaşlar. Tarık Galatasaray'ın en büyük olduğunu iddia ediyor. Bence ama arkadaşlar Fenerbahçe de büyük bir takım ve Galatasaray'dan daha büyük. Evet, evimiz tamamlandı. Çok iyi oldu.
Ben gidebilir miyim artık?
Git canım, gidebilirsin. Seni tutan yok sonuçta. Hadi bay bay. Allah'a emanet ol. Allah'a yakın, bana uzak ol Ayşe'cim. Ya Tarık sen de ne oldu bir anda sinirlendin ya? Bana ne ya? Bana ne? Evet Ayşe arkadaşlar yeni köyümüze geri döndü. Mehmet'in yanına gitmiştir kesin, Tostçu Mehmet'in babası. Şimdi sıra benim evimde. Evet Tarık, şimdi senin evini renove edeceğiz kardeşim. Şunu bir kıralım. Bu ne abicim ya? Koca kafasını koymuş buraya. Şunu kıralım arkadaşlar. Bir de rengi yanlış. Evet kanka, böyle değil. Demir parmaklıklarla kapatmış. Demir parmaklık değil, burada cam olması lazım. Şunları da kıralım. Bir de gitmiş oğlum üst kata ne böyle? Uy, üst katın haline bak. İskeletler var, kanlar var. Ay gerçekten çok korkunç. Benim evime hor kullanmış vallahi. Tarık senin evin yine iyi oğlum, tek parça. Benim evimi yakmış. <laughs> Beni o kadar sevmiyor demek ki. Şunları da kıralım. Şunları da kıracağım. Kır kanka kır. İğrenç. Bu ne Allah aşkına ya? Bu ne oğlum, hapishaneye çevirmiş. Burası senin mutfağın da hatırlıyorum. Evet, mutfağımı ne hale getirmiş ya, ahlaksız adam. <laughs> Şimdi ben bir takım özel komutlarla evi eski haline geri döndüreceğim arkadaşlar. Tarık'ın zamanındaki hale, yani daha yıllar önceki haline geri döndüreceğim. Gördünüz mü? Eskiden sarıydı. Evet, doğru rengi.
Evet, şimdi de arkadaşlar şu demir parmaklıkları değiştireceğiz. Bunların adı neydi? Tamam, 101 değilmiş. Hemen arkadaşlar şöyle Iron Bars yazalım. Evet, cam yaptık. Tarık, yeni evin hayırlı olsun kardeşim. Bence aynı eski evin oldu.
Evet, şimdi için dizayn edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir de için dizayn edeceğiz. Kapıları da değiştirelim. Şuraları da cam koyalım. Tamamdır. Bak evin hem de güvenlikli oldu, gördün mü? <laughs> Burada böyle dikenli tellerin var.
Evet, trollere karşı teşekkür ederim.
Rica ederim Tarık, ben de kendi evimi dizayn edeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağ sola giden video var. Tıklasanıza. Burası yatak odamızda. Burayı daha dizayn edeceğiz. Balkonumuzu yapacağız. Banyomuzu yapacağız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomuzu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün eski köyümüzü kurtardık.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.